Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. 4 farklı memur atama ilanı ile karşınızdayım. Bu tarz ilanları kaçırmamak için YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Aynı zamanda bu tarz alımları takip etmekte zorlanıyorsanız, başvuru ve tercihlerde tecrübeniz yoksa bu kısımda da zorlanıyorsanız danışmanlık hizmetimiz için Güncel Bilgi Seli Instagram adresimde mesaj atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi alımın detaylarına geçelim. Arkadaşlar burası güncelbilgiseli.com bizim kendi web sitemiz. Burada da alımları paylaşıyorum. Buradan da alımları takip edebilirsiniz isteyen arkadaşlarım için. Buradan kendi mesleğinizi buraya yazıp aratabilirsiniz. Sizinle ilgili bir alım var mı? Onu da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bugünün ilanlarına biz bakalım. Şimdi ilk alımımız arkadaşlar Ankara Pursaklar Belediyesi'nin zabıta memuru alımıdır. Başvuru tarihleri 7 Nisan 11 Nisan tarihleri arasındadır. Yerel yönetimler, acil yardım ve afet yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, gıda teknolojisi, malzeme bilim ve teknolojileri, iletişim bilimleri, veri bilim ve analitiği, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, işletme gibi bölümlerden mezun adaylar buradaki alıma başvurabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bakacak olursak peki ne olarak başvuruyorlar arkadaşlar? Burada zabıta memuru olarak gördüğünüz gibi alımlar mevcut. Burada arkadaşlar en az 70 puan istenmiş. Buradaki alımlara bu bahsettiğim bölümdeki arkadaşlarımız başvurabiliyorlar. Tabii ki burada bir de B sınıfı ehliyet var arkadaşlar. B sınıfı ehliyet isteniyor. Yine ilgili arkadaşlarım buradan detaylı bir şekilde bilgileri okuyabilirler. Burada detaylı kılavuzu da yükledim. Burada uygun bölümlerden mezun olan arkadaşlarım mutlaka detaylı kılavuzu inceleyip başvurularını gerçekleştirsinler. Şimdi diğer alıma geçelim. Şimdi bir diğer alımımız arkadaşlar İzmir Tire Belediyesi'nin mühendis, mimar ve sanat tarihçisi alımıdır. Buradaki tarihlerde 7 Nisan 9 Nisan tarihleri arasında arkadaşlar yine en az 70 puan istenmiş. Burada farklı bir şey var mı bakalım. Tabi burada sözlü sınav vesaire oluyor arkadaşlar. Buradaki başvuru şartlarını vesaire detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Detaylı kılavuzunu buraya da bıraktım. Vaktinizi çok almamak adına detayları hepsini okumuyorum arkadaşlar. Burada genel olarak ilgili arkadaşlarım web sitem üzerinden zaten kolaylıkla detaylara ulaşabiliyorlar. Bir diğer alımımız arkadaşlar yine İzmir Tire Belediyesi'nin fakat bu sefer memur alımı arkadaşlar. 7 Nisan 9 Nisan yine başvuru tarihleri arası. Burada kim alıyor? Kamu yönetimi, maliye, iktisat bölümlerinden mezun B sınıf ehliyeti olan arkadaşımız en az 55 puanı varsa buraya başvurabiliyor arkadaşlar. Yine detaylı kılavuzunu da buraya yükledim. Buradan ilgili arkadaşlarım kontrol edebilirler. Bir sonraki alımımız arkadaşlar Yüksek Öğretim Kurulu Başkanlığı'nın 20 Yüksek Öğretim Kurulu Uzman Yardımcısı alımıdır. 24 Mart 9 Nisan tarihleri arasında başvuruları gerçekleşiyor arkadaşlar. Yine sözlü sınav var arkadaşlar. Burada dikkat edelim. Burada kimler başvurabiliyor bakacak olursak en az 4 yıllık lisans eğitimi veren hukuk fakültesi mezunları, iktisat, işletme, kamu yönetimi, siyaset bilimi, maliye, uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi veya uluslararası ilişkiler programlarından Mezun arkadaşlarımızın başvurabileceği. Yine aynı şekilde burada da ekonomi, iktisat, işletme, kamu yönetimi gibi bölümler var. Ve daha sonrasında bakalım farklı bir alımı var mı? İktisat, işletme, ekonomi, kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler. Yine bu benzeri bölümlerden mezun olan arkadaşlarımızın başvurabileceği burada alımlar söz konusu arkadaşlar. Burada en az 80 puan almış olmanız gerekiyor ve 35 yaşını doldurmamış olmanız gerekiyor. Erkek adaylar için de askerlikle ilişki bulunmaması gerekiyor. İletişim bilgilerini buraya bıraktım arkadaşlar. İlgili bir arkadaşım varsa, aklına takılan bir soru varsa buradan ulaşıp sorabilir. Aynı zamanda detaylı kılavuzu da sözlü mülakat için vesaire buraya bıraktım. İlgili arkadaşlar detaylı bir şekilde inceleyebilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım daha fazla ilan karşımıza gelir ve sizinle paylaşırım. Umarım sizinle ilgili de bir ilan karşıma gelmiş olur. Sağlıcakla kalın.